Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere n on bir ile evde sağlıkla ve keyifle vakit geçirmeniz için yardımcı olacak lezzetli bir pasta tarifi vereceğim. İster doğum günü ister yıl dönümü için harika, şahane görünümlü, yapımı da oldukça basit bir pasta tarifi. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle kekini hazırlamakla işe koyulalım. Sünger gibi bir pandispanya yapacağız. dört tane yumurtam var. Oda ısısında yumurtalarımın dört tanesinin yumurtasının sarısını ve akını ayırıyorum. Aklarını şekerle birlikte güzelce merenk haline gelene kadar köpürteceğim. Şeker kristalleri bu yumurta aklarını keserek bunun kimyasıyla oynuyorlar ve bu şekilde çok güzel kabarıyor. Kekin, e, fırında sönmemesini, fırından çıktıktan sonra da sönmemesini sağlıyor. Azar azar böyle kaşık kaşık içine ilave ederek mikserin en yüksek devrinde kar haline gelene kadar çırpıyoruz. Tam da kıvamı böyle olmalı. Daha sonra yumurta sarılarını teker teker içine ilave edeceğim. Unlu karışımı içine eleyerek ilave edeceğim ve spatula yardımıyla karıştıracağım. Bu havalı halini söndürmemeye çalışacağım. Eleyerek içine unu ilave ediyorum. Unlu karışımı içine ilave ediyorum. İki seferde, hatta üç seferde de ilave edebilirsiniz. Aşağıdan yukarıya doğru katlama yöntemiyle karıştırırsanız kekin hiç havası sönmeyecektir. Bu şekilde çok güzel sünger gibi içine hava alacak ve kabaracak demektir. Diğer taraftan kek kalıbımı hazırlıyorum. yirmi santim çapında bir kelepçeli kek kalıbı kullanıyorum. Bu kek kalıplarını böyle, e, santim santim, yani yirmi dört santim, yirmi santim, yirmi altı santim olarak piyasada bulunuyor. N on bir'den satın almış olduğum bu kalıbı Kaiser markaydı. Gayet kullanışlı bir marka. Ee, içini önce yağlı kağıtla kapladım. Altını ve kenarlarını da yağlı kağıtla kapladım. Kenarlarını kaplamamın sebebi, e, aynı seviyede kabarması için. Yani kenarlarının çökük, ortasının, e, kabarık olmaması için kenarlarını yağlı kağıtla birlikte kapladım. Şimdi yüz seksen yüz yetmiş beş derece alt üst ayardaki fırınıma göndereceğim. Kontrollü bir şekilde pişireceğim. Turbo ayarında değil, alt üst ayarda pişirirseniz çok, e, güzel düz bir şekilde kabaracaktır. Daha sonra soğutma telinin üzerine alıp soğutacağım.
Kekimi kürdan testi yaparak fırından çıkarttım. Şimdi ters çıkartacağım, ters çevireceğim ve üzerindeki kalıbı kolayca çıkartacağım. Yağlı kağıtlarını da kolayca ayıracağım. Bu şekilde soğuması için ona müsaade edeceğim. Gayet yüksek kabardığı için bugün onu üçe böleceğim. Pandispanyam o kadar güzel yumuşacık oldu ki asla bunu suyla ya da sütle ıslatmama gerek yok. Finalde de bunu bol bol size göstermeye çalışacağım. Pandispanyam soğuya dursun. Ben içinin kremasını hazırlamaya geçiyorum. üç su bardağı kadar sütüm var. Nişasta, un, şeker karışımını içine ilave edeceğim. Bir tane de yumurta e, sarım var. Bu şekilde ocağa alacağım. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişireceğim. Kremanın içinde ya da pasta kekinde kullandığınız nişasta mısır ya da buğday nişastası olabilir. Hiç fark etmez. Ben bugün mısır nişastası kullandım. E, kremamı ocağa aldıktan sonra gördüğünüz gibi muhallebi kıvamına gelene kadar pişirdim. Gayet sert bir kıvamı var. Bunu şimdi hızlıca soğutmanın yöntemini göstereceğim. Böyle genişçe bir tepsiye alacağım. Üzerinde buzdolabı poşetiyle birlikte kapatacağım ki kabuk tutmasın diye. Kabuk tutarsa kremanız pütür pütür kalacaktır. İşte tam da bunu engellemek için böyle genişçe bir kaba alıyorum. İsterseniz buzdolabına, soğuk günlerde balkonunuzun, balkonunuzda kolayca böyle bir on beş yirmi dakika içinde tamamen soğuyacaktır. Diğer taraftan kremam soğurken ben de içini yağlandırmak, bu kremamsı kıvamını arttırmak için bir poşet, bir poşet krem şanti ile bir su bardağından biraz böyle eksik süt, soğuk sütü mikser yardımıyla yüksek devirde çırpıyorum. Güzelce kıvam aldıktan sonra soğuyan kremamla birlikte buluşturacağım. Şayet sizler krem şanti kullanmak istemezseniz aynı şekilde bir e, küçük paketlerden iki yüz mililitrelik soğuk kremayı aynı şekilde çırpıp e, yine bu kremaya ekleyebilirsiniz. E, aynı lezzeti alacaksınız. Soğuyan pişmiş muhallebimi önce mikserle güzelce çırpıyorum ki böyle kıvam alması gerekiyor. Daha sonra içine çırptığım krem şantiyi azar azar ilave edip yine mikser yardımıyla karıştırıyorum. Şöyle bir spatula ile size finalde e, kıvamını göstereceğim. Gerçekten kaymak kıvamında ve böyle buzdolabında durdukça da daha sertleşecek, daha da kıvamı e, güzel olacak pastanın içinde. Pastayı hiçbir türlü ıslatmadım. Sadece kremanın nemini çekti, yeterli geldi.
Tamamen soğuyan pandispanyamı kesiyorum. Kesme işlemini şöyle göstermeye çalışacağım. Detaylı önce kenarına testere bıçakla bir çizgi atar. Daha sonra keserseniz düzgün bir şekilde keseceksiniz. Önce bir çerçeve olarak dışına bir çizgi atın. Daha sonra bu çizgi, bu çizgilerden testere bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. üç eşit parçaya böldüm. İlk parçayı, yani en üst parçayı alt tabana yerleştiriyorum. Ve kelepçeli kalıptan yine yardım alacağım. Çünkü e, kremayı içine koyunca böyle bol kremalı olsun istiyorsanız, benim gibi bol kremalı seviyorsanız kelepçeden yardım alacaksınız. Üst üste koyduğunuz zaman katlar birbirinin üzerinden kaymayacaklar. Öncelikle kremayı isterseniz içine damla çikolata, muz ya da istediğiniz meyveyle de yapabilirsiniz. Ben bugün muz tercih ettim. Daha sonra bakın katların hiçbirini ıslatmıyorum. Finalde göstereceğim. O kadar yumuşak bir pandispanya ki asla sütle ya da suyla ıslatmanıza gerek yok. Son katı da üzerine yerleştirdim. Biraz krema sürdüm ve artık kelepçeli kalıp işini, görevini yerine getirdi. Gördüğünüz gibi katlar birbirinin üzerinden asla kaymadı. Dönen suflamın üzerine aldım ve başlıyorum sıvamaya. Kremamdan şöyle bir kase kadar artacak. Bunu da sonunda kullanacağım. Krema hem içine hem dışına çok güzel yetti. Şimdi bunu muhteşem bir şekilde süsleyeceğiz. Pasta ustaları gibi süsleyeceksiniz. Hiç ben yapamam demeyin. Birçok kez bu tarifi bu şekilde çikolatayla süsleme tariflerini vermiştim. Çok başarılı resimler aldım Instagram'dan. Deneyenlerden, o muhteşem fotoğraflardan bekliyorum inşallah. Instagram D M'den bana fotoğraf atabilirsiniz. Pastayı sıvadım. Bu şekilde en az iki üç saat, en iyisi bir gece boyunca buzdolabında bekletmek. Ertesi gün süslemesini yapabilirsiniz. Geceden bu şekilde hazırlarsınız. Süslemeyi yaptıktan kısa süre sonra da servis edebilirsiniz. yüz gram kadar bitter çikolatam var. Ben bugün kuvertür kullandım. Marketlerden de satın alabileceğiniz bu bitter çikolataları kullanabilirsiniz. Kuvertürlerin şöyle bir avantajı var. Pastacılık çikolatası olduğu için oranları çok güzel ayarlanmış. Bu etrafına yaptığınız zaman çok iyi bir şekilde donuyor. İnce ince kıydığım çikolatalarımı isterseniz mikrodalgada, isterseniz de benmari usulü eritebilirsiniz. Erittikten sonra krema sıkma torbasına dolduracağım ve bununla birlikte çok güzel bir kenar oluşturacağız.
Kelepçeli kek kalıbımı aldım. Etrafına ölçü alabilmek adına yağlı kağıtla şöyle bir ölçü alıyorum. Biraz daha kelepçeli kalıptan yüksekçe ve tam ölçüsünde kestim. Şimdi bunun üzerine erittiğim çikolata ile birlikte çok güzel böyle süslemeler hazırlayacağım. Ben bugün biraz oda ısısına getirdiğim için daha kalın kalın sıktım çikolatasını. Eğer oda ısısına getirirseniz çikolatayı istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Eğer çok sıcak olursa çikolatanız çok fazla akışkan olacağı için şekil vermekte zorluk çıkartabilir. Aklınızda bulunsun. Gördüğünüz gibi baştan sona kadar hiç birbirini kesmeyen desenlerle birlikte bu şekilde süslemeler yapıyorum. Oda ısısında birazcık bekleteceğim. Fakat eğer mutfağınız sıcaksa kolayla don-, donmayacaktır. O yüzden böyle bir balkon ya da bir buzdolabının alt kısmına koyabilirsiniz. O şekilde çok fazla sertleşmeden elinizi sürdüğünüz zaman elinize bulaşmayacak gibi bir sertliğe ulaşması bizim için yeterli gelecektir. Daha sonra kekin etrafına bu desenli yağlı kağıdı saracağım. Üzerine şekil vermek için kalan kremayı ve kalan çikolatayı birleştireceğim ve sıkma poşetimin içine doldurup gül duyunu takacağım. Üzerine böyle küçük küçük goncalar yapacağım. Bu şekilde süslemek istemezseniz dilerseniz aynı kremayla üzerine yazı yazabilirsiniz ya da istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Şimdi öncelikle, e, pastamın kenarına bu soğuyan çikolatamı tek seferde bu şekilde kolayca sereceğim ve böyle elimle yardımıyla da yapıştıracağım. Diğer taraftan üzerine bu çikolata goncalarını yerleştiriyorum ve yarım saat kadar buzdolabında dinlendikten sonra artık servise hazır hale geliyor. Muhteşem kenar süslemesi, sünger gibi keki ve ipek gibi kremasıyla bu şahane doğum gününü bugün hazırladık. Ben n on bir ile bu videoyu hazırlarken oldukça keyif aldım. Umarım siz de keyifli vakit geçirmişsinizdir. Evde sağlıkla ve keyifle vakit geçirmenizi sağlayacak öneriler için n on birin Instagram hesabını takipte kalın.